BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Malum Avrupa'nın birçok ülkesinde yaşanan elektrik kesintileriyle yine Avrupa'nın birçok ülkesinde hayat felç oldu. Fas ve diğer Orta Doğu, birkaç Orta Doğu ülkesinde yine elektrik kesintileriyle ile alakalı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bir kaos havası var. Hayat adeta durdu ve insanların yaptığı tek hamle şu: ilk önce direkt bankalara koştular, hücum ettiler ama yapabilecek bir şey yok. Yani yaklaşık beş yıldır işte hem şifre kitabımda olsun hem para oyunları kitabımda olsun yeni dünya düzeniyle alakalı yapmış olduğum açıklamalar veya yine bu yıla ilişkin e, ekranda da görüyorsunuz şu anda iki bin yirmi beş yılında ben ve yol arkadaşlarım için sürpriz olmayan başlıklar adı altında burada elektrik ve internet kesintilerine dikkat çekmiştim. O beklediğimiz elektrik kesintileri süreci başladı. Tamamen bir deney. Yani dünyada bütün insanların reflekslerini e, deney ve test üzerinde bir hamle, bilerek ve isteyerek yine bir dizayn süreci var dünyada. Yine dün akşam sosyal medya hesabından gördüğünüz her şeye şaşırmayın ve bundan sonra yaşanacak hiçbir şeye şaşırmayın. Sadece tedbir alın. iki bin otuz yılında bitecek uyarılarımı ben özellikle anımsatmak isterim. İnsanlar panik içinde yaptıkları ilk hamle neydi? Koşa koşa bankalara gidiyorlar ve şu tartışmayı yapmalarını istiyorlar aslında. Ben yine sosyal medya hesabından da geçen akşam açıkladım. Dünyada ülkelerin dijital paralara geçiş süreci iki bin otuz yılına kalmayacak. iki bin otuz yılından önceye bu süreci aldılar. Özellikle Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte artık bütün ülkeler dijital paralara geçecek. Ama bir tartışma başlatacaklar, bir bahane başlatacaklar. Bu bahane de dijital paralar. Yani siz bankalara gittiniz, kuyruklar oluştunuz, panik yaptınız, kağıt paralar alıyorsunuz ya da bankadan para kalmıyor falan tartışmaları. Buna ne gerek var ki? Dijital paralar olsun, kağıt paranın üretimi ortadan kalksın test yapıyorlar aslında. Bu testler yine devam edecek. İnternet kesintileri, elektrik kesintileri alakalı herkes imtihandan geçecek. Biz Avrupa ile malum ticaretimiz devam ediyor ve ihracat anlamında güzel bir işbirliğimiz var Avrupa ülkeleriyle. Ekonomik olarak da mutlaka Türkiye'nin etkilenmesi kaçınılmazdır. Çünkü orayla ticaret yapıyoruz biz. Oradaki durgunluk, o Avrupa Birliği ülkelerindeki yaşanan aksaklıklar haliyle bizi de etkileyecektir. Ve dolayısıyla bugüne kadar ben her zaman şu cümleyi sık sık işte köşe yazılarımda, buradaki yorumlarımda veya basın aracılığıyla vatandaşlara anlatıyorum. Kağıt paraları kullanan son nesil biziz. Dijital paralara geçiş olacak. Bunu enflasyonu patlatarak yapacaklar. Elektrik kesintileri, internet kesintileri, yine ülkelerin borç krizi gibi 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 birçok başlıkları bahane edecekler ve sonuçta balonu patlatacaklar. Bu patlayan balonun adı dijital paralara geçiş süreci resmen bana göre başladı ve bundan sonra iki bin otuz yılında beklediğim büyük resetlemeyi daha önce almak suretiyle bütün ülkelerin dijital paraya geçiş dönemi artık başlayacak. O yüzden ben her zaman size şunu tavsiye ettim bir kardeşiniz olarak. Kıymetli arkadaşlar, ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar varlığınız olursa olsun hiç problem yok. Kiminde az vardır, kiminde çok vardır. O problem değil. Problem şurada. İnsanların nakit hazırlığı maalesef yok. Yani kendi hayatını üç beş ay idare edecek kadar nakiti cebinde yok. Dolayısıyla güvendikleri banka kartı, kredi kartı, A T M'ler veya banka hesabı üzerinden ödemeler falan, internet gittiği zaman, elektrikler kesildiği zaman bu gibi durumlarda nasıl bir hazırlık yapacağız gibi hazırlığımız yok. Dolayısıyla siz en iyisini bilensiniz, siz en iyisini görensiniz, siz daha iyi bilirsiniz. Ama bir kardeşiniz olarak ben bu test aşamalarının yeni dünya düzeninin bir parçası olduğunu ben tekrar size sözlü olarak ifade etmek isterim. Ona göre hazırlığınızı yapın. Yani sizin hayatınızı üç beş ay devam ettirecek kadar nakidiniz cebinizde her zaman olsun. Nedir, nedir bu nakit? E, T L'den bahsetmiyorum. Bu döviz olabilir, altın olabilir ama mutlaka hayatınızı üç beş ay devam ettirecek kadar bu gibi varlıklar
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
bu iki bin otuz yılını önceye çektiklerini söyleyebilirim. Gelelim piyasalara. Borsa İstanbul Yüz Endeksi dokuz bin iki yüz yirmi, dokuz bin iki yüz kırk beş puan seviyesinde. Satıcılı baskılanma süreci devam ediyor. Yine kısa vadede yukarı yönlü hareketler sürecek ama belki o bizim beklentimiz gerçekleşir. Yani dokuz bin puan seviyesinin altına sarkınca alım yapacağımızı daha önceki videolarda zaten sık sık ifade ediyorum. Böyle bir hamle gelirse evet bu tarafa giriş yapabiliriz ama dokuz bin puan seviyesinin altında alım fırsatı olarak e, görmeye devam edeceğiz kısa vadede. Dolar T L e, yine stabil otuz sekiz lira kırk dört kuruş seviyesinde. Dolar bir yatırım aracı değildir. Dolara yatırım yapmayın. Dolar kazandırmaz ama dolar bir ödeme aracıdır. Dolarla ticaret yapan arkadaşlarımızın yukarı yönlü atakların biraz daha hız kazanmasına hazırlıklı olması gerekiyor diye düşünüyorum. otuz sekiz kırk dört bayağıdır baskılanıyor. Yukarı yönlü hareketlere biraz daha hazırlık yapmak lazım. Yani yakında otuz dokuzlu seviyelere alışabiliriz diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Euro dolar paritesi bir on üç doksan beş seviyesinde.
Stabil, böyle bir on üç elli, bir on dört bu band aralığında oyalanmaya devam ediyor. Ons altın da oyalanıyor. üç bin üç yüz, üç bin üç yüz altmış bu band aralığına sıkıştı ve şu anda üç bin üç yüz on dolar seviyesinde. Kısa vadeli düşüş beklentimiz yine devam ediyor kademeli bir şekilde. üç bin yüz elli, üç bin doksan ve üç bin dolar seviyesinin altı. Orada bir revize yaptık mı bugüne kadar dört aydır? Hayır, yapmadık. Beklemeye devam ediyoruz. Eğer revize yaparsam, risk görürsem yaparız. Yıl içinde, yıl bitene kadar sekiz aylık süreç içerisinde iki hamle yaparız. yüz dolar ya da iki yüz dolar zararımız varsa bir günde çıkarız. Bizim için basit şeyler bunlar. Ama şu anda bu fırtınalı günlerde beklemek, sabretmek en mantıklısı. Yine beklemeye devam ediyoruz. Gram altın tarafında yurt içi piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında işte dört bin yüz on dört bin yüz altmış lira aralığına sıkıştı. Nasıl ki ons altın üç bin dolar, üç bin üç yüz dolarla üç bin üç yüz altmış dolar aralığına sıkışmışsa gram altında dört bin yüz on dört bin yüz altmış lira aralığına sıkıştı. Şu anda dört bin yüz kırk beş lira gram altın. Malum geçen hafta dört bin üç yüz elli liraya kadar yükselen bir gram altın vardı. Bekleyenler bence sabırlı davrananlar iyi bir karar verdi. Gümüşün ons fiyatı otuz üç nokta yirmi dört dolar seviyesinde e, altına kıyasla toparlandı. Çünkü rasyo geriledi. Rasyo tarafında şu anda doksan dokuz nokta elli yedi seviyesi var. yüzde bir buçuk satıcılı. Rasyo geriledikçe gümüş toparlanıyor. E, burada yine otuz iki seksen, otuz üç seksen dar bant aralığını takip edeceğiz. Ama aşağıda benim yine otuz dolar beklentim geçerliliğini korumakta kıymetli arkadaşlar. Gümüşün gram fiyatı kırk bir lira seviyesinin üzerinde, kırk bir lira yirmi dört kuruş seviyesinde. Yine bu yıl kırk beş elli lira seviyesiyle alakalı yıl sonuna kadar beklemeye devam ediyoruz. Bitcoin doksan beş bin yirmi bir dolar seviyesinde sıfır nokta elli altı puanlık bir yükseliş var Bitcoin'de. Daha önce de size izah etmiştim. Altın tarafındaki her düşüş, altın tarafındaki her baskılanma Bitcoin tarafındaki yükseliş demek. Bakın dün altın tarafında yükseliş vardı, tepki alımı vardı. Ve Bitcoin'de doksan beş bin dolar seviyesinin altındaydı. Bugün altındaki baskılanma devam etti. Bitcoin'de yükseliş görüyoruz. Teraziyi böyle takip edebilirsiniz yani. O yüzden ons altın tarafındaki üç bin yüz elli dolar, üç bin doksan dolar beklentimiz devam ettiği için haliyle Bitcoin tarafında da yüz bin dolar seviyesinin üzeri sürpriz olmaz. <clears throat> Nisan ayında doksan dört bin yüz dört bin dolar aralığını takip edeceğimizi ifade etmiştim. Yine aynı düşüncem geçerliliğini korumakta. Düşüş beklentimiz zaten malum altmış beş bin dolar seviyesini telaffuz etmiştim. İptal ama iki kademe alım yapmıştık. seksen beş bin beş yüz yetmiş yedi bin dolar seviyesinde. Şimdi altın tarafındaki bu baskılanma devam ettiği için yüz bin dolar ve üzerindeki rakamlar artık önü açılmış oldu Bitcoin tarafında. Genel tabloya baktığımız zaman e, Cuma gününe kadar piyasaların bence bir tadı tuzu olmaz. Dar bant aralığında oyalanır. Mesela ons altında bir bakıyorsun üç bin üç yüz dolar, bir bakıyorsun üç bin üç yüz altmış dolar. Ee, yine Bitcoin'de bir bakıyorsun doksan dört bin dolar, bir bakıyorsun doksan beş bin dolar. Bu bant aralığında oyalanacak. Nereye kadar? Cuma gününe kadar. Cuma günü saat on beş otuza kadar. Çünkü Cuma günü saat on beş otuzda Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Orada bir trend kırılımı olacak. O tarihe kadar böyle piyasalardaki tatsız tutsuz bekleyiş devam edecek. Dolayısıyla tarım dışı istihdam verisi açıklanınca ya aşağı yönlü bir trend göreceğiz dolar karşısındaki varlıklarda ya da yukarı yönlü bir trend göreceğiz. Bunun cevabını da Perşembe akşamı tekrar size yorumlamış olacağım kıymetli arkadaşlar. Piyasalarda aman aman önemli bir gelişme yok. O yüzden e, piyasalarda e, yaşanabilecek bir agresif dalgalanma ya da gelişme olduğu zaman hemen devreye girerim. Dün görüşmüştük. Bugün ne gelişti? Avrupa'daki elektrik kesintileri. Neden kesildi? Test amaçlı. Neden kesildi? Dijital paraları desteklemek için kesildi. Neden kesildi? İnsanlar yeni dünya düzenine hazırlık yapılması için kesildi. Türkiye etkileyecek mi sorusunun cevabı mutlaka. Çünkü biz Avrupa ile ihracat yapıyoruz. Oradaki aksaklık bize mutlaka yansıyacaktır. Dolayısıyla bundan sonraki haftalarda da diğer ülkelerden gelecek elektrik ve internet kesintilerine karşı da aa çok şaşırdık falan demeyin. Ve bundan sonra dört buçuk ay, dört buçuk yıllık süreç içerisinde birçok teste insanoğlu maruz kalacak. Geleceğinizi, kendi geleceğinizi, ailenizin geleceğini ona göre planlayın. Yani siz en iyisini gören, en iyisini bilensiniz. Ama ben sizi tekrar sözlü olarak diyorum. Geleceğinizi ona göre planlayın. Para, pul, hırs falan filan. Bunların hiçbir kıymeti kalmadı. Yani çok paranın hiçbir fonksiyonu kalmadı. Artık depremleri gördük malum biliyorsunuz. Kendini hatırlattı. Devreye ne girdi? Can güvenliği. Can güvenliği. Önceden ne vardı? Konut bir yatırım aracı mıydı? Oradan çıktı artık iş can güvenliğine girdi. Elektrik kesiliyor. Elektrik kesintileri dünyanın her yerinde yaşandığı zaman artık neler yapacağız? Bu sorgulanmaya başladı. Dijital paralara geliş. E, salgın hastalıklarda sağlık sorgulanıyor. En ufak bir kas ağrın olsa, kolun ağrısa, göğsün ağrısa, bir yerin ağrısa korku ve panikle hemen doktora gidiyorsun. Bakın insanları korku ve panikle yönlendirmek daha kolay. O yüzden en ufak bir yeriniz ağrıdığı zaman hemen hiç vakit kaybetmeden, önceden umursamıyordunuz değil mi? Bundan iki yıl öncesine kadar hiç umursamıyordunuz sağa sola aradığı zaman. Ama etrafımızda insanlar patır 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 ölmeye başlayınca, rahmetli olmaya başlayınca beyin pıhtısı, kalp krizi falan panik atak oluyorsunuz. Kendinize konduramıyorsunuz ama acaba ben de mi öleceğim? Kalp krizi mi geçireceğim? E, beyin kanaması mı geçireceğim diye bir korkuyla, endişeyle insanlar panikleşti. E, bu panikleşme neye yansıyor? Dünyadaki sağlık harcamalarının artışına yansıyor. Sağlık harcamaları artmaya devam edecek. Ben bugünce yıldır kitaplarımda da yazdım. Buradaki yorumlarımda da, sosyal medya hesaplarımda da ifade ettim. Tamamlayıcı sağlık sigortalarınızı yaptırın. Yeni dünya düzeninde kafanı sallayarak, kolunu sallayarak böyle kafana göre hastaneye geleceğim, bedava muayene olacağım falan. O geç, o işler bitti. Hatta yarın akşam bu konuya tekrar değineceğim. Yeni sağlık modeli nasıl olacak yeni dünya düzeninde? Bunu da size anlatırım. Her gün parayı konuşuyoruz ama paradan önemli şeyler bunlar. Bunlara da bence bir noktada değinmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ben şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam eder. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO SeninDevrin Bitlo.